Bugün Türkiye'de neler oldu? İstanbul'da İsrail Konsolosluğuna havai fişek atıldı. Bir grupsa McDonalds şubesine saldırıp camlarını indirdi. İmam Halil Konakçı İsrail Konsolosluğu önünde polisin sıktığı gazdan etkilendi. Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Başkan Yardımcısı yaralandı. İstanbul Valiliği olaylarda kırk üç polisin yaralandığını açıkladı. Adana'da A B D Konsolosluğu taşlandı. Bursa'da hilafet sloganları atıldı. Filistin'de hayatını kaybedenler için Ayasofya Camii'nde sela okundu. Filistin için bütün camilerde gıyabi cenaze namazı kılındı. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle üç günlük yas ilan edildi. İzmir'de dört nokta beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Benekli Ayhan, "Bana saldıran insanlar dünyanın sevdiği kuluymuş. Yanımda emanet yoktu." dedi. Metin Akpınar'ın ikiz kızlarına aylık onar bin lira destek olduğu ortaya çıktı. Azerbaycanlı şarkıcı Azerin, TUSAŞ tarafından geliştirilen Kaan Savaş Uçağı'nın önünde "Çırpınırdın Karadeniz" şarkısını söyledi.